Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'a hamdolsun. Bizleri İslam'la şereflendiren ve Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden bir fert olma şerefini bizlere bahşeden Allah'a hamdolsun. Aziz cemaat, geceniz mübarek olsun. Rabbim bu Ramazan ayını hakkıyla ifa etmemizi bizlere nasip etsin. Ve Rabbim bu Ramazan sonunda Ramazan ayı münasebetiyle günahlarından temizlenen kullarından eylesin cümlemizi inşallah. Muhterem Müslümanlar, Ramazan sonunda Ramazan'ı Ramazan olarak geçirebilmemizin, geçirmiş olduğumuzun delili, ibadetlerimizin kabulünün delili, Ramazan'dan sonraki hal ve istikametimizdir. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Allah bu mübarek günleri ve bilhassa Ramazan-ı Şerif'i kulluk hayatımızı gözden geçirmemiz için yapmış olduğumuz hata ve kusurları, günahları gözden geçirmemiz için iyilikleri artırmamız ve günahlarımızdan pişmanlık duyup tövbe etmemiz için Cenab-ı Allah bu günü, bu günleri, Ramazan ayını bizler için bir fırsat olarak bizlere lütfetmiştir. Onun için bu günlerin kıymetini iyi bilmek lazım. Hususen Ramazan'dan sonra da bu halimizin devam etmesine özen göstermek lazım. Çünkü bu mübarek aylarda yapılan dualar, ibadetler, zikirler, taatlar Ramazan'dan sonra kendisini gösterdiği müddetçe bizim bu Ramazan ayından faydalandığımızı gösterir. Tıpkı bir insanın tohumunu ekip sonradan mahsulünü alması gibi Ramazan'da ekilen bu tohumlar ondan sonra, Ramazan'dan sonra inşallah ürün verecektir.
Onun için bu Ramazan ayında gündüzleri nasıl oruçla geçiriyorsak, geceleri şu an sizin geldiğiniz gibi başta teravih namazları olmak üzere diğer taat ve ibadetlerle geçirmemiz lazımdır. Nasıl ki makbul bir namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Beş vakit farz namaz ve onlara ilaveten kıldığımız nafize, nafile namazların kabul olup olmadığını anlamak istiyorsak, yaşayışımızda günahlardan ne kadar uzak kaldığımıza bakacağız. Aynı şekilde Ramazan-ı Şerif'in de bizlerin hayatında nasıl bir etki bıraktığını anlamak istiyorsak, Ramazan'dan sonra bakmamız lazım. Ramazan'dan sonraya bakmamız lazım. Ramazan'dan sonra acaba efendime söyleyeyim bizim hayatımızda nasıl bir değişiklik meydana gelmiştir? Onun için Cenab-ı Hakk'ı hakkıyla zikreden insanlar, nasıl ki hakkıyla namaz kılan insanlara şeytan ve nefis zarar vermiyorsa, bunlar insanın şeytana karşı en büyük sağlam kaleleri ise, o halde nefis ve şeytanın tasallutundan ne kadar korunabildiğimizi anlamak için hal ve davranışlarımızı, yaşayışımızı, aile hayatımızı, efendime söyleyeyim evlatlarımızı nasıl bir terbiye verdiğimize bakmamız lazım. İşte bu terbiyeyi sağlayan en büyük ibadetlerden bir tanesi de muhterem Müslümanlar, hiç şüphesiz nefsi en güzel tezkiye eden oruç ibadetidir. Onun için Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah bu gün ve geceleri bizlere birer fırsat olarak sunmuştur. Özellikle bu gecelerde, Ramazan'ın gecelerini de aynı şekilde ibadetlerle, teheccüdlerle geçirmemiz lazım. Çünkü Ramazan ayında yapılan ibadetler diğer aylara nazaran daha büyük bir sevabı vardır. Onun için Allah dostları özellikle bu aylarda efendime söyleyeyim ibadet ve zikirlerini artırmışlardır. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu şekilde Ramazan'ın e, Ramazan'ı ibadet ve zikirlerle, taatlerle geçirmemizi bizlere efendime söyleyeyim tavsiye etmiştir. Onun için Ramazan-ı Şerif insanları güzel ahlaka, salih amellere ve hayırla, faziletle dolu bir hayata hazırlar.
Bizim Ramazan'dan gerçekten istifade edebilmemizin delili dediğimiz gibi Ramazan'dan sonraki yaşantımızın Ramazan'dan öncekine nazaran nasıl değiştiğine bakacağız. Acaba bu Ramazan bizde nasıl bir değişiklik meydana getirmiştir? Acaba biz Ramazan'dan sonra nasıl ki otuz gün boyunca camiye devam ettik, camiye devamımız sürecek mi? Yoksa seneye Ramazan'a kadar camiye uğramayacak mıyız? Bu ibadet aşkımız, bu zikir aşkımız, Kur'an-ı Kerim okuma aşkımız şu anda Ramazan ayında her fırsatta ne yapıyoruz? Kur'an'ı açıp hemen okuyoruz bir hatim indirebilmek için. E Ramazan'dan sonra diğer Ramazan'a kadar acaba Kur'an-ı Kerim'i açıyor muyuz, açmıyor muyuz, değil mi? Bunlara bakmamız lazım. Yani Ramazan-ı Şerif bizim hayatımızda Ramazan'dan sonraki hayatımızda nasıl bir değişiklik meydana getiriyor? Özellikle buna bakmak lazım. Çünkü Ramazan'daki ibadet vecdi, ibadet aşkı Ramazan'dan sonraki hayatımızı etkileyen, tetikleyen en büyük faktörlerden bir tanesidir. Çünkü ibadetlerde muhterem Müslümanlar asıl olan ibadetteki devamlılıktır. Devamlılıktır. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Abdullah bin Amr bin As'a şu tavsiyede bulunuyor. Diyor Abdullah diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, falan adam gibi olma diyor. Çünkü o diyor gece ibadetine devam ederken artık kalkmaz oldu. Gece ibadet yapıyor ama diğerlerini bu defa terk ediyor. Diğer ibadetleri terk ediyor. O zaman biz ne anladık? Birini yapıp diğerini terk ettiğin zaman ibadette as olan nedir muhterem Müslümanlar? As olan ibadetteki devamlılıktır. Nitekim Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estaizu billah. وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَدَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ اَنْكَاثًا. İpliğini sağlamca büktükten sonra çözüp bozan gibi olmayın. Tamam mı? Hani bir söz vardır, tam net hatırlamıyorum. Diyor hani inek bir, bir kova süt veriyor, sonra da bir tekme atıyor süt kovasına, hepsini döküveriyor. Yani o sütü de sağma, o tekmeyi de vurma madem, değil mi? Onun için ibadette asıl olan nedir muhterem Müslümanlar? Asıl olan daimi devamlılıktır. O ibadeti devamlı yapmaktır. Nitekim Müfessir Fahrettin Errazi rahmetullahi aleyhi Bir sözünde şöyle diyor. Diyor ki Hak Teala rızasının hangi ibadette olduğunu gizlemiştir ki bütün ibadetlere rağbet edilsin. Allahu Teala hangi ibadette rızasının olduğunu söylememiş. Niye? Tüm ibadetler yapılsın diye. Gazabının hangi isyanda olduğunu gizlemiştir ki bütün günahlardan kaçınılsın. Cenab-ı Allah bazı günahlarda gazabı vardır. Yani çok kızar yani. Gaz, gazap eder o kula. Ama hangisinde olduğunu söylememiştir ki kullar tüm günahlardan sakınsınlar diye. İnsanlar arasında dostlarını gizlemiştir ki bütün insanlara hürmet gösterilsin. Bazı insanlara Cenab-ı Allah'ın hususi bir teveccühü vardır. Ama Cenab-ı Allah onları da söylemiyor ki insanlar tüm insanlara bir efendim söyleyeyim hürmet etsinler. Dualar arasında kabul ettiği duayı gizlemiştir ki bütün dualara itibar edilsin. İsimler arasında ismi azamını gizlemiştir. Biliyorsunuz Allah'ın bir ismi vardı, ismi azam diye. O isimle kim dua etse Cenab-ı Allah onun duasını kabul eder. Cenab-ı Allah bu ismi azamını söylememiştir. Niye? Niye gizlemiştir? Bütün isimlerine tazim edilsin. O zaman kul diyecek ki bu da olabilir, bu da olabilir. O zaman hepsine dua edeyim diye hepsine tazim edilsin diye. Namazlar arasında salat-ı vusta. Cenab-ı Allah diyor ki hafizu ala salavati ve namazlara, yani onlara dikkat edin ama özellikle vusta namaza, vusta, orta namaz. Cenab-ı Allah bu vusta namazını gizlemiştir ki bütün namazlar huşuyla kılınsın diye. Tövbeler arasında makbul olan tövbeyi gizlemiştir ki çokça tövbe edilsin. Canlılar için ölüm vaktini gizlemiştir ki her an ölüme hazır olmak gerektiği şuuruyla yaşansın diye. Cenab-ı Allah ölümü gizlemiş. Eğer bir insan bilse ki ne zaman ölecek, o ölmeden bir sene önce başlayacak ibadet, değil mi? Ama şu anda insan öleceğini bilmediği için her an ölüm gelebilir korkusuyla ibadetlerini, dualarını, taatlarını efendime söyleyeyim yapıyor. Kadir Gecesi'ni de Ramazan geceleri arasında gizlemiştir ki bütün Ramazan gecelerine itina gösterilsin. Biliyorsunuz Kadir Gecesi Ramazan gecesindedir, Ramazan içerisindedir. Bir rivayet yirmi yedinci gecesidir ama başka rivayetler de var. Ama Ramazan içerisindedir. Bir insan Ramazan'ın tekli gecelerini ihya ederse o insan Kadir Gecesi'ni ihya etmiştir. Ondan dolayı Cenab-ı Allah bunu da gizlemiştir ki bütün Ramazan o şekilde efendim söyleyeyim sanki bu gece Kadir Gecesiymiş gibi geçirilsin diye aleyhisselam.
Onun için muhterem Müslümanlar, ibadette devamlılık esastır. Devamlılık. Afdalul a'mali edvamuha ve in kalle. Amellerin en faziletlisi az da olsa devamlı olandır. Ve Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de cenneti ikram edeceği, cennet nimetlerini ikram edeceği ve onları bunlarla müjdelediği insanların vasıflarını sayarken Cenab-ı Allah onların bir özelliğinin de şu olduğunu söylüyor. Diyor ki illel musallin, o namaz kılanlardır o cennetime girecekler, ikramlarımdan nasiplenecekler. Ama hangi namaz kılanlar? Ellezînehum alâ salâtihim daimun. Onlar ki namazlarında daimdirler. Daima namaz kılarlar. Onun için ibadetlerde özellikle asıl olan nedir muhterem Müslümanlar? Asıl olan ibadetin devamlılığıdır. Onun için Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ibadetlerini anlatırken derdi ki Allah Resulü'nün ameli hafif ve devamlı yağan yağmur gibiydi. Hani hafif yağmur yağar ya, insan der ki bu yağmurdan ne olur, değil mi? Ama o hafif yağmur devamlı yağdığı zaman o insanı diğerinden belki daha çok ıslatır. Yani devamlı yağmasından dolayı. Onun için ibadetlerde efendime söyleyeyim asıl olan ibadetlerin devamlılığıdır. İşte Cenab-ı Allah ibadetlerde devamlı olanlara devamlı mükafat da verir. Ne diyor Cenab-ı Allah? İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti felehum ecrun gayru memnun. İman edip salih amel işleyenler için de eksilmeyen devamlı bir ecir vardır. Devamlı ibadet edenlere Cenab-ı Allah devamlı ecirler, mükafatlar veriyor. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadislerinde buyuruyorlar ki, bir kimse hastalanması veya yola çıkması sebebiyle veyahut da bir cihada çıkması sebebiyle yapa geldiği, yapmış olduğu nafile bir ibadeti yapamaz. Adam mesela diyelim ki her gece efendim söyleyeyim alışkanlık haline getirmiş, bu kardeşimiz gece namazı kılıyor. Bir gün hastalandı, gece namazını kılamadı veyahut da başka bir yere gitti kılamadı. Cenab-ı Allah bu insan nasıl ki sıhhatli zamanlarında nasıl o ibadeti ifa ediyor idiyse aynen o şekilde onu ifa etmiş gibi Cenab-ı Allah ona sevap verir. Niye? Çünkü bu insan o ameli devamlı yaptığından dolayı. Devamlı yaptığından dolayı. Onun için Cenab-ı Allah'ın indinde en önemli, en faziletli amel hangisidir? Az da olsa devamlı olandır.
Az da olsa devamlı olandır. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Asr suresi vardır. Vel asri innel insane lefi husrin diye. Cenab-ı Allah bu surede zaman üzerine yemin ediyor. Diyor ki vel asri, asra, zamana yemin olsun ki. Bu yeminle Cenab-ı Allah bir bakıma bize şunu anlatıyor. Diyor ki yani zaman öyle bir şeydir ki geçtikten sonra bir daha geri alınamayacağına. Yani zaman geçtikten sonra artık o zaman bir daha geri gelmeyecektir. Ondan dolayıdır ki bu zamanın kıymetini bilip bunun efendime söyleyeyim gerektirdiği şekilde bu zamanı kullanmak gerektiğini Cenab-ı Allah bu ayet-i kerimede bizlere beyan ediyor diyor bazı müfessirler. Onun için bunun hemen ardından Cenab-ı Allah diyor ki innel insane lefî husrin. Muhakkak insanlar ziyandadır. Hangi insanlar ziyandadır? O asrı, o zamanı yerinde kullanmayan insanlar ziyandadır. İşte bu hüsrandan kurtuluşun efendime yolu da iman etmek, salih amel işlemek, hakkı ve sabrı tavsiye etmek. Yani o zamanda bunları yaptığın zaman o zarardan kurtulmuş olursun. Bu dört hususla, imanla, salih amelle, hakkı ve sabrı tavsiye etmekle geçirilmeyen zamanın, ömrün insana bir faydası da yoktur. Onun için de Cenab-ı Allah diyor ki وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana yakin, yani ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Onun için muhterem Müslümanlar, yani bizim ibadet ve taatlerimiz sadece Ramazan'la sınırlı olmaması lazım. Yani özellikle Ramazan'dan, Ramazan'dan nasıl faydalandığımızı, Ramazan'ın nasıl geçirdiğimizi anlamak istiyorsak özellikle, özellikle Ramazan'dan sonraki efendime söyleyeyim hayatımıza bakmak lazım. Acaba Ramazan'dan sonra hayatımızda nasıl bir değişiklik oluyor? Acaba biz Ramazan'dan Ramazan'a mı camiye gidiyoruz? Ramazan'dan Ramazan'a mı Kur'an'ın kapağını açıyoruz? Ramazan'dan Ramazan'a mı bizim kalplerimiz yumuşuyor? Fakir fukaraya yardım ediyoruz? Veyahut da açlar, kimsesizler bizim aklımıza geliyor. Yani bunu tüm Ramazan'a yaymak lazımdır muhterem Müslümanlar.
Bir Allah dostu diyor ki, gül bahçesine gül dermeye geldik. Ama ne yazık ki diken topladık. Gül bahçesine geldik, gül toplamaya geldik. Ama ne yazık ki diken topladık aleyhisselam. Bize sıhhat, afiyet ve rahatlık verildi. Fakat heyhat ki hepsinin şükründe kusur eyledik. Allahu Teala bize bu kadar afiyeti, bu kadar güzelliği, hele bir, bir de burada yaşayan insanlar olarak bu kadar afiyet, bu kadar güzellikler verdi ama heyhat ki bunların hepsinin şükründe kusur eyledik. Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi iki büyük nimet bahşedildi. Fakat ne yazık ki onların şükründen de gafil kaldık. Allah korusun, hayretteyim. Yarın ne yüzle Allah ve Resulünün huzurunda kabul görürüz? Onların huzuruna gittiğimiz zaman bizleri nasıl kabul edecekler? Bu liyakatsizlikle şefaat ve mağfirete ulaşmak, ulaşmak çok zor. Ancak Allahu Teala'nın gazabını aşmış olan rahmetini ümit etmekteyiz. Yani bu günahlarla, bu kusurlarla bizler Cenab-ı Allah'ın karşısına gidemeyiz. Ancak biz biliyoruz ki Cenab-ı Allah'ın merhameti onun gazabını geçmiştir. Cenab-ı Allah merhametlidir. Biz Cenab-ı Allah'ın merhametini ümit ediyoruz. Yoksa hiç mazeretimiz ve özür dileyecek yüzümüz yoktur. Özür dileyecek yüzümüz yoktur. Ondan dolayı diyorum ki yani Ramazan'dan sonra özellikle bizim hal ve hareketlerimizin efendime söyleyeyim önemi çok büyüktür. Hatta bu İslam alemi devam ediyor ki ölüm başımızın ucunda pusu kurmuş. Kıyamet ise çok yakın. Her an ölebiliriz. Acaba işe yarar ne kadar hayırlı amel işledik? Acaba işe yarar ne kadar amel, amel işledik? Salih kullar cennete girip ebedi nimetlere ve hakkın didarına kavuşurlar. Dünyadayken bu ömrün kıymetini bilip bu ömürde az önce dediğimiz gibi iman, salih amel, hakkı ve sabrı tavsiye etmekle geçirenler Allah'ın cennetine kavuşacaklar. Allah'ın cemalini görmeye kavuşacaklar. Cenab-ı Allah cümlemize nasip etsin inşallah. Bizim gibi gafiller ise binlerce senelik hesap gününde bizi hesaba çektirecek, yakamızı bırakmayacak şeylerle meşgulüz.
Hala biz nelerle meşgulüz? Bakınız, Allah'ın cennetine kavuşanlar onun cemalini görmeye gidenler nelerle uğraşıyorlar? Biz ise nelerle uğraşıyoruz? İşte muhterem Müslümanlar, Ramazan'dan sonra özellikle şu anda Ramazan'ın başlangıcında Allah hepinizden razı olsun. Güzel. Camilerimizi dolduruyoruz. İbadet aşkımız, şevkimiz çok güzel. Gündüzlerimizi Kur'an okumayla, zikirle, sadakayla, oruçla geçiriyoruz. Ama özellikle yani Ramazan'dan sonra bu halin bizde bırakmış olduğu etki çok önemli. Onun için amelde asıl olan devamlılıktır. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam da bizim dikkatlerimizi buna çekmiştir. Devam ediyor bu İslam alemi. Diyor ki bugün halimizi iyi düşünelim ki yarın elde kalan hasret ve ziyanlık olmasın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor. Kıyamet günü diyor zalimler de mazlumlar da pişman olacaklar. Ya Resulullah diyorlar, zalim pişman olacak ama mazlum insan niye pişman olacak? Veyahut da kafirler de Müslümanlar da pişman olacaklar. Ya Resulullah, Müslümanlar niye pişman olacaklar? Diyor ki kafir insanlar, inanmayan insanlar niçin, niçin biz iman etmedik aleyhisselam? Niçin biz iman etmedik diye hayıflanacaklar. Çünkü insanların cennete götürüldüğünü, inanmayan insanların da cehenneme götürüldüğünü görecekler. Herkes o gün görecek onları. O zaman hani Kur'an-ı Kerim'de bir ayette diyor ki ve yekulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Kafirler diyorlar ki keşke bugün biz toprak olsaydık diye hayıflanacaklar. İnanmayan insanlar. İnanan insanlar diyecekler ki biz niye daha çok hayır yapmadık diye. Hani zamanında bizim memlekette babam anlatır bizim kaldığımız yerde. Tabi o zamanlar böyle bizim memleketin birçok yeri çölmüş. İnsanlar o zamanlar çölleri alırmış. Babamla amcam derlermiş ki yani biz bu çölleri ne diye alacağız? Yani bu insanlar burada ne yapacaklar yani şehrin dışında falan. Şu anda o çöl diye alınan yerler şehrin en çok para getiren yerler. Artık onun metre, metrekaresini almaya güç yetmez. Şimdi hayıflanıyor, keşke biz alsaydık diyorlar. Ama iş işten geçti. Onun için dünyada da ahirette arsa satın almak mümkündür. Dünyada da ahirette bina almak, almak mümkündür.
Ama o gün geldiği zaman iş işten geçmiş olacak. Keşke alsaydım, keşke yapsaydım demenin artık bir faydası olmayacak. Onun için bugün halimizi iyi düşünelim ki yarın elde kalan hasret ve ziyanlık olmasın, keşke keşkeler olmasın. Keşkelerle iş yürümez. Onun için kafirler diyorlar ki ya leyteni kuntu turaba. Keşke bugün biz toprak olsaydık. Arap gramerinde temenni için iki laf kullanılır, iki sözcük. Leyte, laalle. Şimdi laalle demek, laalle. Diyorsun ki umarım ki. Laalle Zeyden alim. Sen diyorsun ki keşke, umulur ki Zeyd alim olsun. Olabilir değil mi? Bir insan alim olması mümkündür. Ama sen ki leyte şebabe yaudu yevmen. Keşke bir gün gençlik geri gelseydi. Mümkün müdür? Leyte olmayan şeyler için kullanılır. Onun için kafirler diyorlar ki ya leyteni kuntu turaben. Keşke biz bugün toprak olsaydık. Ama laalle demiyor, leyte diyorlar. Yani onlar da biliyorlar ki toprak olmak onların eline geçmeyecek. Toprak olmak isteyecekler ama toprak da olamayacaktır. Bazı müfessirler diyorlar ki niye biz toprak olalım diye temenni ediyorlar? Çünkü o gün diyor ki Cenab-ı Allah o kadar adaletlidir ki hayvanların birbirine zulüm yapan hayvanların da aralarındaki mahkemesini görür. Hangi hayvan hangi hayvana zulmetmiş. Hayvanların mahkemesi görüldükten sonra hayvanlara cennet cehennem yoktur. Cenab-ı Allah da kunu turaben, toprak olunuz diyor. İşte o kafirler de görüyorlar ki o hayvanlar toprak oldular. Keşke bugün biz de onlar gibi toprak olsaydık diyecekler. Ve yine başka bir ayette diyorlar ki ya leyteha kânetil kâdiye. Keşke diyorlar bizim o ölümümüz bizim hayatımızın sonu olsaydı. Bugün dirilmeseydik diyecekler. Ama ya leyte, bakın gene leyte kullanıyorlar. Keşke ama o keşkelerle iş bitmiyor. Keşkelerle iş olmaz. Onun için özellikle bu gibi Ramazan ayı, Ramazan ayları, bu, bu günler, geceler bizler için bir fırsattır muhterem Müslümanlar. İnşallah bu Ramazan ayını ömrümüzün son Ramazanıymış gibi inşallah güzel bir şekilde eda edelim. Ve dediğim gibi özellikle Ramazan'dan sonraki hayatımız çok önemli. Yani bugün sizleri tenzih ediyorum, kusura bakmayın. Ama Ramazan'dan sonra camilerimiz yetim kalıyor. Biz de yetim kalıyoruz. Biz de o hayırdan mahrum oluyoruz. Mahrum kalıyoruz. Yani belki her akşam olmayabilir. Ama Ramazan'dan sonra bu halimizi de devam ettirmemiz lazım. Maalesef yani bazı kardeşlerimizin yani cami serüveni Ramazan'dan da Ramazan'a oluyor. Kur'an okuması Ramazan'dan Ramazan'a oluyor. Kur'an Ramazan'da okur, önümüzdeki Ramazan'a kadar Kur'an kapağını açmaz. Camiye gitmez.
Bu bir Müslümana yakışmayan hal ve hareketlerdir muhterem Müslümanlar. Onun için bu akşamki sohbetimizde özellikle ben bu konuya vurgu yapmak istedim. Yani Ramazan'ın, Ramazan'dan biz nasıl bir feyiz aldığımızı, Ramazan'ın bizdeki etkilerini öğrenmek istiyorsak Ramazan'dan sonraya bakacağız. Bakınız, Ramazan ayından sonra hani altı gün oruç tutarız ya, altı gün oruç tutuyoruz değil mi? Sünnet oruçlar. Yani Cenab-ı Allah Ramazan'dan sonra da o orucumuzun devam etmesini istiyor değil mi? Yani o şekilde devam edelim. Hani her ayın on üç, on dört, on beşinci günü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sünneti vardır. Pazartesi, Perşembe günleri. Yani bu Ramazan ayı orucunun, o Ramazan ikliminin devam edinebilmesi adına bunlar yapılıyor. Onun için Ramazan'dan sonraki halimizin, efendime söyleyeyim davranışlarımızın nasıl olacağı, bu Ramazan'ı nasıl ihya ettiğimizin en güzel göstergesi olacaktır. Cenab-ı Allah cümlemizi bu ayı hakkıyla geçirenlerden ve bu ayın sonunda günahlarından temizlenenlerden eylesin inşallah. Cenab-ı Allah Ramazan'dan sonra da yine Ramazan'daki gibi ibadetlerimizi, taatlerimizi sürdürebilmemizi cümlemize nasip etsin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Eşrefin nebi ali ve ashabihi ve ila arvah şühedâil İslam vel Kur'ani. El Fatiha.